Evet arkadaşlar, ana giriş dersimizden sonra e, bu dersimizde ana JavaScript kullanımlarını göreceğiz. E, ilk, ilk şeyimizi gördük. JavaScript H T M L içeriğini değiştirir. Bunu zaten bir önceki dersimizde gördük. Bu dersimizde JavaScript H T M L attribute'lerini değiştirir. Örneğin image tagını e, değiştirmesini göreceğiz. Sonra JavaScript H T M L etiketlerinin C S S özelliklerini değiştirir. Bunu da göreceğiz. JavaScript H T M L etiketlerini gizler ve H T M L etiketlerini gösterir. Bunların hepsini bu dersimizde örneklerle görmüş olacağız. Şimdi ilk olarak H T M L attribute'lerini değiştirir. Bunu göstereceğim. Şimdi projeme arkadaşlar, projemin olduğu klasöre bakın mat nokta P N G, parlak nokta P N G diye iki tane resim dosyası ekledim. Şimdi Visual Studio Code'da bunun çalışması için e, aynı klasörde olması gerekiyor. Aynı klasörde olmazsa eğer biz bunun yolunu vermemiz lazım. Yani şu resimleri bulacak şekilde yolunu vermemiz lazım. Şu an basit örneklerle gittiğimiz için aynı klasörün içinde kullanmamız yeterli. Zaten daha sonra M V C projelerinde çok çok ağır versiyonlarını, bunların hepsini göreceğiz. Ee, bakın şu şekilde bir ampulüm var. Bu mat bir ampul ve bunu ben butona tıkladığımda parlak bir ampule dönüştürmüş olacağım. Örneğimiz bu şekilde olacak. Şimdi index nokta H T M L'ye geldim. İlk olarak şunu bir kapatalım. Sonra bizim her zamanki olayımız, şu ünlemi yazdım ve tab tuşuna bastım. Şimdi body'nin içinde arkadaşlar bir tane H iki etiketi yazıyorum. E, ve bunun içine diyorum ki JavaScript JavaScript H T M L attribute'lerini hop attribute'lerini değiştirir. Biz burada neyi değiştireceğiz? Image tagının attribute'ünü değiştireceğiz. Şimdi bu H ikiyi yazdım ve ben aşağıya bir buton koyacağım. Şuraya geldim arkadaşlar. Buton diyorum. Ve butonun e, ilk başta butonun ilk başta şeyini alacağız. E, bir isim verelim buna. Diyelim ki ışığı aç.
Ve şu hemen altına image tagımı açıyorum. Burada ben neyi vereceğim? mat nokta P N G'yi bunun içine vereceğim. Bak, image tagında S R C, yani source'un içine. Source ne demek? Kaynak demek. Kaynağın içine ben buraya geliyorum. mat nokta P N G aynı isimle bunu veriyorum. Herhangi bir alt tagımızın önemi var mı şu an? Yok. Bu alt tagı e, S E O açısından önemli. Bunları dediğim gibi proje kısımlarında hepsini göreceğiz. Şimdi buna bir I D verelim ki rahat rahat e, bunu butonda değişiklik yapabilelim. Mesela şöyle I D dedim. Bu I D'ye de herhangi bir şey diyebilirsiniz. Ben Can dedim. Sonra gelelim buna bir de genişlik değeri verelim. Ee, bunun width'i ne olsun? Width'i örneğin yüz elli piksel olsun. Şimdi bu haliyle bir kaydediyorum ve burayı yeniliyorum. Bakın, ışığı aç diye bir butonum var ve mat resim, mat bir ışığım var ve şuraya da ışığı açtıktan sonra, yani şuna tıkladığımda bu ışık açılacak. Şurada da bir tane daha butonum olacak. Işığı kapat diye. Işığı kapata da bastığımda bu eski haline dönecek. O halde ben buraya bir tane daha buton vermem gerekiyor. Şöyle geldim. Buton dedim. Ve buraya da ışığı kapat diyorum. Şimdi tekrar yenileyelim. Gördüğünüz gibi ışığı aç ve ışığı kapat. Okey. Şimdi ben bunun attribute'üne nasıl ulaşabilirim? Bakın, burada imaja ben ne değeri verdim? I D değeri verdim. O zaman e, get element by I D ile ulaşabilirim. Eğer class isim vermiş olsaydım get element by class name ile de ulaşabilirdim. Bir sürü çeşit ulaşma yöntemim var. O halde ışığı açmaktan başlayalım. Daha sonra ışığı kapatırız. Şimdi bunun hangi özelliğini ben aktif etmem gerekiyor? Butonun. Buna tıkladığımda ışığın açılması gerekiyor. O zaman tıkladığımda dediğim için on click özelliğini aktif edeceğim. Geliyorum buraya. On click diyorum. On click diyemedim. On click özelliğine şöyle eşittir'i yapıştırdım ve burada tırnaklarımı açtım. Şimdi hangi metodu kullanacaktım ben? Document metodunu kullanıyorum. Document metodunu. Ve daha sonra bu arkadaşa ulaşacağım. Neyle ulaşacağım? Get element by I D ile ulaşacağım. Bu arkadaşın I D'si ne? I D'si ne? Can. Şimdi o zaman şuna parantezlerimi açıyorum. Ve gelip e, burada Can ismini vereceğim. Bu şekilde tırnaklarımın arasına Can ismini verdim. Şimdi bunun e, kaynağı Yani şu resmin artık source'unu ben gelip ne yapmam gerekiyor? Parlak nokta P N G yapmam gerekiyor. Çünkü neden? Işığı aç dediğimde ışığın açılması lazım. Işığın açık olan resmi benim parlak nokta P N G'm. Bakın şu resmim. Bu resmimi yapmam gerekiyor. O halde gelip buraya nokta S R C dedim. Ve eşittir diyorum. Şöyle geliyorum. Parlak nokta P N G'yi yazıyorum. Okey. Şimdi bakalım ışığı açıyor mu? Bir kaydedelim. Işığı aça bastım. Gördüğünüz gibi ışığı artık açabiliyoruz. Şimdi ışığı kapatın artık aktif olmasını istiyorum ben. Bunun için şu aşağıdaki butonu kullanacağım. Bunun da buna tıkladığımda ışığın kapanması için yine aynı şekilde on click özelliğini benim aktif etmem gerekiyor. Nasıl ulaşacağım? Document metoduyla ulaşacağım. Tab açık kalmış. Document metoduyla geliyorum. Get element by I D ile alıyorum bunu. Ve benim I D ismim ne? Can. Ve artık bunun source'unu mat nokta P N G'ye çevireceğim. Çünkü neden? Bakın zaten burası artık butona tıkladığım için burası parlak oldu. Bunu mata çevireceğim. O zaman source'unu değiştireceğim için S R C yazdım. Eşittir yazdım. Tırnaklarımı açtım ve buna mat nokta P N G diyorum. Bu kadar basit. Şimdi bunu da kaydedelim. Bakalım çalışacak mı? Şimdi başta ışığı aç dedim. Işığım açıldı ve ışığı kapata bastım. Işığı kapattım. Gördüğünüz gibi JavaScript kullanarak ışığımızı, ampulümüzü yaktık ve ampulümüzü kapattık. Şimdi mesela bazı web sayfalarında ekibimiz bölümü olur. Orada mesela fotoğraf, bir tane fotoğrafa tıklarsınız. Bir tane fotoğrafa tıkladığınızda diğer tüm fotoğraflar ona bakar. Bu da sizce neyle yapılıyor? Tabii ki JavaScript ile yapılıyor. Aynı bu özellik nasılsa e, sağa sola çekilmiş fotoğraflara göre o butona tıkladığında herkes o yöne bakıyor. Aynı bunu da JavaScript ile yapıyoruz. Evet, devam edelim. Biz bu dersimizde göstereceğimiz şeylerde üçüncü olarak ne dedik? JavaScript H T M L elementlerinin C S S özelliklerini değiştirir dedik. O halde bununla ilgili bir örnek yapalım. Şimdi bu örneğimdeki şu buton kısımlarını siliyorum. Şimdi H T M L, JavaScript H T M L özellik etiketlerinin C S S özelliğini değiştirir dedik. O halde şuna bir gelip e, I D verelim. I D verelim ve bu I D ismi de Can olsun.